İmam Hatiplilere yönelik hakaret içerikli sözleri gerekçesiyle hakkında üç yıla kadar hapis cezası talep edilen Gülşen hakim karşısına çıktı. İlk kez savunma yapan Gülşen, "Değerlerini incitmiş olabileceğimi düşündüğüm herkesten samimiyetle özür dilerim. Bütün bunları hayatta Gülşen olarak var olmamın cezası olarak görüyorum" dedi. Bir konserinde şarkıcı Gülşen'in İmam Hatiplilere yönelik sözleri nedeniyle halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası talebiyle yargılanmasına başlandı. İstanbul on birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuksuz sanık Gülşen Çolakoğlu savunmasını yaptı. Sanık Gülşen, "Bütün konu sahne içinde bir arkadaşımla şakalaşmamdan ibarettir. Sahnedeki başka bir arkadaşım aramızdaki bir şakalaşma niyetiyle seni imam taşısın dedi. İmamsa aramızda bu lakapla tanınan Miraç Çelenk isimli bir arkadaşımız. Bu lakabın benim bildiğim özel bir anlamı yok. Sahne şovlarımızda sıklıkla şakalaştığım bir arkadaşımdı. Herkesin malum olduğu üzere şaka sonu kendisi diye bitmektedir. Bunu söylerken ne bir üçüncü şahıs, ne sosyal bir sınıf, ne de bir kesimi hedefledim. Bunu seyirciye dönüp söylemedim, tekrarlamadım, alkışlatmadım, altını çizmedim. Dolayısıyla suç teşkil eden bir tanım sergilemedim. Bu sebeple değerlerini incitmiş olabileceğimi düşündüğüm herkesten samimiyetle özür dilerim. Bütün bunları hayatta Gülşen olarak var olmamın cezası olarak görüyorum" dedi.